Merhaba arkadaşlar, Kısa Kes kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere CSGO Polygon'u tanıtacağım. Arkadaşlar, siteye gelip Redeem Code kısmına gelip wallhack yazınca, aktif deyince 500 coins kazanıyorsunuz arkadaşlar. 500 coins'i isterseniz burada katlarsınız. Çünkü sitenin size bir şartı var. Depozit istemiyorlar. Fakat size diyorlar ki 15 binlik bir bahis çevirin. Siz burada onu katlamayı denedikten sonra withdraw kısmına gelip buradan iteminizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bir sürü item var. Sizler de görüyorsunuz. Yani her bütçeye uygun item mevcut. Mesela atıyorum 1500 coins'iniz oldu. Şöyle bir şey varmış. Bakalım fiyatı ne kadar. Yani 1500 coins ne kadara tekabül ediyor. Hemen bakalım. 1500 coins'e şöyle 10 TL'lik bir item alıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında da halt puanlara da coins'e de var. Mesela 198'e bile var. Yani sitenin tek şartı diyor ki size 15.000 bahis döndürün ki yani ben 32K döndürdüm. Şöyle göstereyim. Rulet şöyle 33K döndürmüşüm ben. Siz de çok kolay burada döndürebilirsiniz. Mesela atıyorum 500 coins geldiniz buraya redeem koda. Wallhack kodunu kullandınız arkadaşlar. 500 coins'iniz bitti. Abi ben şimdi ne yapacağım diyorsunuz. Bakın burada yazıyor ki arkadaşlarınızı davet edin ve 1500 coins kazanın her kullanıcıdan. Tek sefer de değil, her kullanıcıdan. Geliyorsunuz abi buraya Affiliates kısmına. Burada sizde boş bir kutu olacak. Oraya kodunuzu yazıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Ve kodunuzla böyle gelip redeem kod kısmına gelip kodunuzu kullanan her kişiden siz 1500 coins kazanıyorsunuz. Onlar da 500 coins kazanıyor arkadaşlar. Onun dışında withdraw kısmında mesela abi ben item olarak değil para olarak çekmek istiyorum derseniz burada para olarak çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Kredi kartınıza veya Bitcoin hesabınıza çekebiliyorsunuz. Mesela atıyorum 10 kişi davet ettiniz. 10.000 coins 6 dolar yapıyor. Yani 10 kişide siz, bakalım hemen dolar kaç TL? 10 kişide 41 TL kazanıyorsunuz. Bunu bir meslek haline de getirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kodumu kullanırsanız sevinirim. Size de 500 coins gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.